Abiniz yine bir değişik oyunda arkadaşlar. Ne haber arkadaşlar, HARİKA M.Ç.U kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bir obi oyundayız. Obi tarzı bir şey arkadaşlar. Arabamla birlikte gidiyoruz arkadaşlar. Obi'yi bitirmeye çalışacağız ama birazcık zor olacak galiba. Neyse. 100 tane yer var galiba. Çok bilmiyorum ama zor yapmışlar galiba. Allah. Oh. Pst. Oh. En azından checkpoint aldık arkadaşlar. Her neyse oğlum ya, nasıl düştük lan biz oradan? Abi arabayla çok şiddetli oluyormuş arkadaşlar. Düşündüğümde zormuş. Her neyse, kupalar aldık. 40 tane kupamız var. Allah Allah Allah. Hayır hayır. Abi ya. Bom oldu arkadaşlar arabamız. Haydi buradan jet olacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Haydi. İşte arkadaşlar dur dur dur. Arkadaşlar dur. Allah bura ne ya? Vallahi zor. Düştük. Vallahi düştük arkadaşlar. 5 yeri zar zor yaptık. Bu ne ya? Abi. Abi buralar ne? Abi buralar ne? Abi çok zor. <laughs> Bu ne? Arabamız hasar gördü arkadaşlar. Tamamdır, düzelttik arabamızı. Şöyle gidelim şuradan. Sorun yok arkadaşlar. Gideceğiz yani. Oo kaydırak Allah. Haydi bakalım, kupalar kazanıyoruz. Bu kupalarla ne yapacağız acaba? Geldik 9. yere, 10. yere gelelim bari. Allah. Ya gelemedim. Neyse geldim. Arkadaşlar son anda zıpladım. Abi 10 yere zar zor geldim. Bu ne ya? Allah Allah, arabamız hasar gördü yine. Abi ne ara geldi o? Dikkat edelim bari arkadaşlar. Evet arkadaşlar 10 yeri zar zor bitirdik. O ne? Arkadaşlar valla. 10 yeri zar zor bitirdik. Bu nasıl hobi böyle abi, zıplıyor. Neyse tekrar gidelim. Ya buna da dikkat edelim. Dur, az önce ölmüştük. Neyse. Gelelim buraya. Abi gene mi bunlar ya? Abi gene bu. Neyse. Gelelim buraya. Gene onlardan var. Oğlum onlara dikkat edelim bak. Meçu, Meçu dikkat et. Çok son anda geçtim. Abi 15 yeri zar zor bitirdin ya. <clears throat> Neyse ama hepsini komple bitireceğim bilmiyoruz. Arkadaşlar bisikletli halini çekmiştik bunun. Şimdi arabalı halini çekiyoruz HARİKA M.Ç.U kanalında arkadaşlar. Allah abi çok fena zıplıyor abi ya. Çok fena zıplıyor orada. Abi bu da varmış lan. Bu mu çarptı bize acaba? Neyse 18. yere geldik. <clears throat> Arkadaşlar artık ikili veriyor. Allah oğlum bu ne? Abi şaka mısın sen?
Şuradan da gidelim. <clears throat> Tamamdır. 20. yere kadar ulaştık arkadaşlar. Oğlum 20. 3. dakikadayız lan. Oğlum bu sefer de bunların büyüğü gelmiş arkadaşlar. Abi bu hızlı. Allah Allah. Son anda geldik. Son anda geldik. Abi bu toplara dikkat edelim. Dur. Abi. Heh, son anda geçtik. Abi buralar ne böyle arkadaş? Ne? Gene onlardan var. Her yerde bu dikenli şeylerden var bu arada. Allah öldük lan o dikenli şeyler. <clears throat> Neyse. Aa, yok artık Meçhu ya. <clears throat> Dur ben taktiği <clears throat> buldum arkadaşlar. Az daha düşüyordum. Gidelim. <clears throat> Niye boğazım böyle oluyor? Allah. Oğlum. Uçtuk bildiğin. Meçhu dikkat et. Oğlum çok fena zıplıyor la bu araba abi. Bu sarı arabamız arkadaşlar. Vın arabamda ya. La oğlum bak. Gene oraya değdik lan. Abi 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 abi. Abi en sonuncu yerde öldüm, kafayı yiyeceğim. Dinlemeyeceğim valla. Geç şuradan. Sakince geçeceksin ya. Abi gene mi bu? Aa. Ya şimdi de boşluktan düştük. Oha. Oha bu nasıl oyun? Oğlum nereden gideceğimi kafam karıştı. Dur şuradan gideceğim arkadaşlar, tamam. Gene bunlardan var. Gene bunlardan var. Gene boşluk var. Boşluktan bıktım. Abi neymiş bu, zıplıyor her yerde ya. Nasıl geçeceğiz? Zor yapmışlar. En sonuncu yerde kim bilir nasıl zorluklar olacak arkadaşlar. Abi bu ne la? Bıktım la artık bu dikenli şeyden arkadaşlar. Abi burada da dikenli var. Dikenli şey varmış. Ha burada da var aynısı. Her yerde aynısı var arkadaşlar. Oraya değsem öldürecek Meço'yu direkt arkadaşlar. Arabasını da parçalayacak. Neyse. Abi geçemiyorum. Çarpıp çarpıp dur. Abi şimdi geçme, şimdi geçme. Bu ne ya abi? Şimdi zıplıyor ya. Zıplamasan olmaz mı? Gıcık şey. Ya abi zıplama. Yavaş geçeceğiz burada ya. En sonunda oyun bize ders verdi vallahi. Enseledi bize oyun ya. Bu ne? Kaç şuradan, kaç. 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 Bıktım şu dikenlerden, kaç. Abi Meçhu nasıl hareket onlar? Ya bıktım ya. Bıktım senin şu zıplama olayından. Ay, abi. Of. Vay düşersen. Heh, tamamdır. 30. yere kadar geldik. Abi şükürler olsun. Kaç tane yer var acaba arkadaşlar? 100 tane mi yer var? Kars'a bir bakalım.
Neyse şunu alabiliyoruz. Bu. Yeni araba aldık. Bu eski lan. Oğlum vere vere eskiyi mi verdin kanka? Neyse. Boşuna para harcıyoruz çünkü bu oluyor arkadaşlar. Ben ne oradan nasıl düştüm? Neyse. Geldik sonunda. 32. yer. 33 şurası arkadaşlar. Kaç tane yer var acaba? Abi çarpma. 100 tane yer varmış arkadaşlar. Ben şu anda şuradayım arkadaşlar. Şuradayım. Şu bakonla aynı yerdeyim. Bakon birazcık beni geç. Ya çarpma artık yeter be. Çarpıp çarpıp duruyor. İki kişi yarışıyoruz. Ben de en gerideyim. Haksızlık işte. Ya abi abi yeter be yeter be. Tamamdır arkadaşlar. Oğlum bakon bile <laughs> Mençu'dan daha pro lan. Bekle lan bakon. Ben daha çok en arkadayım ya. Çok arkadayım ben daha arkadaşlar. Neyse bitirmek üzereyim şurayı arkadaşlar. <clears throat> Vın. Arabada gaz pedal oltayı attı. Aha şu bakon burada bek. Ne oldu? Bakonu geçtim arkadaşlar. Az önce benimle alay ediyor. Aa. Ya yapma bunu işte ya. Ya tekrar geçiyorum. Abi abi daha bismillah yani. Daha bismillah yani. Kalk Mençu kalk. Böyle araba olmaz olsun. Neyse. Aa, yürümeye başladı. Şuna bak. Yürümeye başladı. Bekle lan sen. Benim arabam senden daha hızlı. Dur orada. Aa, oha yapma işte bunu. Bıktım ama ya. Ana benimle aynı arabayı seçti. Şuna bak. Beni gördü hemen. Neyse. Abi düşman olur. Düşman olur. Ya bir git kardeşim. Bak ya. Bir git ya şuradan. Ben daha önde olsam ne olacak sanki? Hala bitirem. Oha sen nereden çıktın? Bu kim lan? Abi ya bir de bu çıktı. Neyse. Ya hala bitiremedim. Kafayı yiyeceğim. Ne bitmez şeymiş. Abi düşme artık. Düşme. Abi düşme abi. İki kere düştük aynı yerden lan görmeden. Ya bir de şurada da diken var. Ne dikenmiş arkadaşım, ne dikenmiş. Var ya düşer. <laughs> Abi düştü gene ya. Abi dikene değmese bu sefer de düşüyor. Abi hayır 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 ya, yanlış şeye basıyorum ya. Abi buraya kadar geliyor mu bu gerçekten? Hürmet ediyorum ama gerçekten çok zor. Neyse. Abi şuradan da gidelim. Abi şuradan da gidemeyelim.
Hadi. Bu arada benim abim yok da ablam var. Ya hadi. Sohbet ediyorum birazcık. <clears throat> Sohbet ediyorum. 45. yere kadar geldik maşallah. 45 kere maşallah mıydı? 42, 41 kere maşallah. 40 kere neydi o ya? 40 kere maşallah. <laughs> Evet arkadaşlar. Ol dikenler, dikenler. O dikenlerden bıktım. <clears throat> Dikenler de çok yavaşmış. Ha, hızlanmaya başladı, öyle dedim, hızlandı arkadaşlar. Tamamdır, yavaşladı. Abi ya orta hızlıkta. Ya bizim arabada öyle bir hızlı ki. Ya değme, nasıl değiyorsun ya? En sivri yeri mi bize şanssızlık olduğu için denk geliyor? Gene ay bu sefer de düşecekti arkadaşlar. Ya dikene değmese düşecek bu sefer de zaten. Bir hainlik yapacak ya. Nasıl geçeceğim ben burayı? Zıplama vakti. Abi ne kadar zor. Yok, zıplamaya da basılmıyor artık. Sinir et. <clears throat> Oğlum, oğlum bir düzel artık. Bu ne biçim bu? Hadi hadi artık, ne olur ne olur geç şurayı, ne olur artık geç şurayı. Ha bir de bu eksikti zaten. Geçtik şu lanet yeri. Abi, abi nasıl beceriyorsun bunu M.Ç.U? Abi bu hobiyi bitirmemiz imkansız ya, imkansız ya. Abi ne bu? İki kere öldük. Bir sağdan bir soldan öldük. Abi <laughs> şaka mısın ya? Şaka mısın ya? Bu ne? Nasıl bir şey? Gidelim, ben o bakonu geçmişim bu arada. İlk başta o bakon vardı gerçekten. İlk videoya girdiğimde. Yok böyle oyun yok abi. Abi ya dikene değmese ölecek bu sefer de. Aa, boşluğa düşecek. Abi dur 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 artık dur. Gene ikinci kere aynı yerde öldük. İkinci kere o saçma boşlukta öldük. Tamamdır, nefret ettim oradan şimdi. Şimdiden nefret ettim oradan. Geç abi şurayı geç. Gelme bir daha da. Geçtik, şükürler olsun. Abi abi hayır hayır, az daha geçeceğim. Oh son anda. Arkadaşlar vallahi neler neler atlattım ben ya. Abi gir gir şuraya gir. Girmiyor ya, girmiyor, illa düş. Ya girsene be, gir. Herkes giriyor, bir tek ben düşüyorum bu şeyde. Abi zor bu işte. Kafayı yiyeceğim, çık şuradan artık. Ya bunu süremiyorum arkadaşlar. Ya süremiyorum, şaka mısın ya? Abi şaka mı bu? Süremiyorum. Sürülmüyor arkadaşlar. Çık la şuradan artık. Çık çık çık. Abi düşme. Düşme artık. Ya bıktım düşmekten artık. Dikenlerden de bıktım.
Çıkılmıyor arkadaşlar. Bu lanet yerden çıkılmıyor. Çık artık. Sonunda. <clears throat> Abiniz yine bir oyun buldu arkadaşlar. Bir de saçma sapan bir oyun buldu. Düşme. Nah, Allah rızası için düşme artık. Ne var öyle? Abi ya yapma bunu. Her zıplayınca saçma sapan bir şey oluyor arkadaşlar. Of. Düştük. Ya abi düzelmiyor araba. Nefret ediyorum buradan. Zor yapmışlar. Bizim yavaş yavaş geç. Abi yapma, zıplama. Tamamdır. <clears throat> Buradan jet olacağız. Jet olacağız. Ya jet ol artık. Ya durmadan araba ters dönüyor. He. Ya abi ne kadar zor. Abi ne kadar zor bu. Yarısını bitirdik Allah'tan bu yarışın. Neyse. <clears throat> Daha çok yolumuz var. Ne kadar çok yolumuz var. Daha 53. yerdeyiz arkadaşlar. Düşünün. Son bir 50 tane daha yer geldi. <clears throat> Abi hayır. <clears throat> Abi ilk girer girmez 10 yeri zar zor bitirdik bu oyunda. Bu ne? 3. yerde mi ne öldüm ben ilk? Bu ne biçim bir oyun arkadaşlar? Bisiklet oyunda gene mi aynı şey? Gene mi aynı şey? Abi geçemiyor bu araba. Geçemiyor. Geçemiyor. Geçemiyor işte. Gelmiyor abi, gelmiyor bu araba. Tamamdır, gir şuradan. Kurtul artık. Ha bir de bir diken eksikti zaten. Bir diken eksikti zaten. Dikene değmesek düşecektik bu sefer de zaten. Düşme ne olursun, Allah rızası için düşme artık, yeter be. Oy oy, her yerden zıplıyor bu araba. <clears throat> Bence değiştirelim. Şu abi bu bizde vardı galiba. Ya basamadım, 2 saattir basamadım. Mavi yapalım biz de. Ne yapsak? Cam göbeği mi yapsak? Cam göbeği güzel duruyor. Kahverengi ne öyle? Abi ben cam göbeği yaptım ama saçmalık bu oyun gerçekten. Aman değiştirmiyorum. Ne yaparsanız yapın. Umurumda sanki. Ben bastım arkadaş, olmadı. Kars'a gelelim. Şok muydu o ya? Şok muydu o ya? Abi bu da değil. Kafayı yiyeceğim. Nereden araba alıyordum ben? Hiçbirini alamıyorum. <clears throat> Kars yazıyordu orada. Gitti ünlem işareti. Düş. Anca düş zaten. Bu ne ya? Zar zor bitirdik yarısını. Bir de artık aşırı zor bir hobi. Aşırı zor bir hobi. Arabayla birlikte zaten zor. Kendimiz ayaklarımızla bassak zor. Bununla ultra zor zaten arkadaşlar. Kendimiz böyle zıplamalı hoplamalı hobiler bile zor arkadaşlar. Bu ne ya? Yeni tarz hobiler daha zor. Yeni nesil hobiler daha zor arkadaşlar. Ama 2006 tarzı hobiler çok kolay. O da zor. Bu ultra zor zaten yeni nesiller.
Ya abi bıktım dikenden. Bir de düşmenden. 60. yere gel artık. Ne olur zar zor bitiriyoruz ya. Zar zor bitiriyoruz bir obiyi. Yarım saattir arkadaşlar. Zar zor. <clears throat> Neyse ben buraları pas geçeceğim. Yok böyle bir şey ya. Arkadaşlar artık en sonlara kadar geldim. Durdurdum orayı arkadaşlar. Orayı 2 saattir oynadım arkadaşlar bu arada. En zor yer 74. yer oldu bu arada arkadaşlar. En sonuncu yere geldim arkadaşlar. Nihayet. Arkadaşlar artık bu zor araba yarışını bitiriyorum. Çok az kaldı. Renkli yere geldik. Burası da neresi böyle çok renkliymiş. Abi en sonuncu yeri zor yapmamışlar Allah'tan. Arkadaşlar her yerde dikenler oldu, bilmem neler oldu. Umarım gene olmaz sonuncu yerde de. Arkadaşlar artık obiyi bitiriyoruz. Birinciyim bu arada. Evet arkadaşlar birinciyim. Haydi haydi artık bitir şurayı. Ne olur. Hayır ya. Ya abi öldük orada ya. Yine öldük. Yarım saattir yapıyorum, ölme la artık. Boşluktan sıkılmaya başladım. Valla durmadan boşluğa değdim ben arkadaşlar. Zar zor yaptım bu hobiyi. En sonuncu yerde de ölüyorum ya. Yok artık. 100. yere kadar 99. yerdeyim bu arada. Burada da ölünmez yani. Oha ya oha. Tamamdır, düzelttik arabamızı. Bitiriyoruz hobiyi. Çok az kaldı arkadaşlar. Bisiklet hobisi daha kolaydı bu arada. Bu araba hobisi ne? 100. yere geldik nihayet. Nihayet. Bitirdik arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitirdik. Bitirdik arkadaşlar. Silver aldık lan. Niye silver aldık? Neyse arkadaşlar bitirdik hobiyi. Şükürler olsun arkadaşlar. Bunu da bitirdik. Keşke heykelimizi koysalardı. Evet arkadaşlar en baştan başladık arkadaşlar. Arabamızdan inelim bence arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Sonunda bitirdik arkadaşlar. Nihayet bitirdik bu zor hobi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Harika M.Ç.U. Haydi ne bekliyorsun? Tıkla.